Arkadaşlar tekrardan örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk üç ilmeği örmeden alıyoruz. İpimizi sıkılaştırıp bir ters örgü. Tekrar bir düz ilmeği örmeden alıp bir ters örgü. Bir düz ilmeği örmeden alıp bir ters örgü. Son üç ilmeği örmeden alıp ayracımızı da sağ şişimize taşıyıp bakın diğer ayracımıza kadar olan üç tane ilmeğimiz var, düz ilmek. Bu düz ilmekleri bir, iki, üç şeklinde ördükten sonra bir tane gizli arttırma yapıyoruz. Ayracımızı taşıyoruz. iki tane düz ilmek. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim. Tekrar bir tane gizli arttırma yapıyorum. Şimdi bu kol kesimin kısmındayım. Şuradaki alanda hemen şu e, birinci ilmekten sonra üç ilmeği birlikte toplayacağım için öncesinde bir tane düz ilmek örüyorum. Daha sonra bir tane ajur arttırması yapıp üç ilmeği bir ilmek şekline getiriyorum. Şöyle biraz daha sıkılaştıralım. üç ilmeği bir ilmek şekline getirip daha sonra bir tane ajur artışı yapıp bir tane düz ilmek örüyorum. Bir tane gizli arttırma yapıyorum. Ayracımı sağ şişime taşıdıktan sonra iki tane düz ilmeğim var. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim, bir tane gizli arttırma. Gizli arttırmamı tamamladıktan sonra bakın e, şurada zaten ters ilmeklerimin olduğu bölümümüz var. Hemen ne yapıyoruz? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmeğimizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmeği ördükten sonra bir tane ajur artışı, iki ilmeği bir örüp tek ilmek haline getiriyoruz. Bir tane ters ilmeğimiz var. İpimizin yönünü değiştiriyoruz. İki tane düz ilmeğimiz var. İki düz ilmeği ördük. Birlikte tek ilmek haline getirdik. Bir tane ajur artışımız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmek örüyorum. Bir tane gizli arttırma yapıyorum. Devamında ayracımı bu tarafa taşıyıp iki tane düz ilmek çalışıyorum. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim. Bir tane gizli arttırma yapıyorum. Tekrardan bir tane düz ilmek örüp bir ajur artışı yapıp üç ilmeği birlikte örüyorum. Bir tane ajur artışı yapıyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bir tane gizli arttırma yapıp ayracımı bu tarafa taşıyıp iki düz ilmek çalışıyorum. Birinci düz ilmeğim, ikinci düz ilmeğim, bir tane gizli arttırma yapıyorum. üç düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar ayracımı sağ şişime aktarıyorum. Ön yüzde olduğum için üç tane düz ilmeği örmeden aldım. Devamında bir ters ilmek, örmeden aldığım düz ilmeğim, ördüğüm ters ilmeğim, örmeden aldığım düz ilmeğim, bir tane ters ilmeğim, İpimin yönünü değiştirip iki tane örmediğim düz ilmeğim, son ilmeğimi ters ilmek şeklinde örüyorum. Bakın. Böylelikle bir, iki, üç tane ajurumuzu elde etmiş oluyoruz. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Arka yüzünde de bütün ilmekleri beraber çalışacağız. İlk ilmeği örmeden aldık. Düz ilmekmiş gibi sıkılaştırdık. Hemen iki ters ilmek. Devamında bir tane düz ilmek. Bir ters ilmek, bir düz ilmek, bir ters ilmek, bir düz ilmek, üç tane ters ilmek. bir, iki, üç ters ilmeğim. Ayracımı sağ tarafıma taşıdım. Bütün ilmeklerimi ters ilmek olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ters ilmek çalıştım. Ayracımı taşıdım. Hemen bir ters ilmek, iki ters ilmek, ajur ilmeğimi de ters ilmek olarak çalışıyorum. üç ters ilmek, dört ters ilmek, ajur ilmeğimi ters, beş, iki, dört, beş, <clears throat> altı, yedi, sekiz, dokuz tane ters ilmek çalıştım. Ayracımı taşıdım. Hemen saymaya başlıyorum ters ilmeklerimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, ajur ilmeğim sekiz, dokuz ters ilmek çalıştıktan sonra bir tane düz ilmek. Devamında tekrardan ters ilmeklerim bir, ajur ilmeğim ters iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tekrar ayracımı sağ şişime aktarıyorum. Ters ilmeklerimi sayıyorum. bir, iki, ajur ilmeğim üç, dört, tekrar bir ajur ilmeğim beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ilmeğim. Ayracımı taşıyorum. Tekrar ters ilmeklerim bir, iki, üç, dört. Tekrar ayracımı bu tarafa taşıyıp üç tane ters ilmeğim. bir, iki, üç. Bir tane düz ilmeğim. Bir tane ters ilmeğim. Bir tane düz ilmeğim. Bir tane ters ilmeğim. Bir tane düz ilmeğim. Üç tane ters ilmeğim. bir, iki, üç. Ve böylelikle ne yaptık? Tekrardan ön yüze geçtik. İyice artık kendini örgümüz göstermeye başladı. Şöyle baktığımızda kol kısmındaki ajurlu örneğimiz, sırt kısmındaki ajurlu örneğimiz ve diğer kol tarafındaki ajurlu örneğimiz kendini gösteriyor. Ne yapıyoruz? Bir sonraki videoya geçiyoruz.